Bugün de güzel bir maç oynadık. Rakip bizden büyüktü. Ona rağmen maçı büyük bir farkla kapattık. Öncelikle bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Buradan da babama çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun yanımızdaydı. Bu maç yine babam içindi. Tebrik ederim.
Aquapark sözü vardı.
<laughs> Onun dışında Batuhan arkadaşımı tebrik ederim.
Unutmadım.
Çok iyi oynadı bugün. Yani üçer tane attı herkes. Daha iyi olacağız inşallah. Daha çok çalışacağız. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle ikinci gün ikinci galibiyet bizim için moral motivasyon olarak çok iyi geldi bu maçlar bize, iki galibiyet. Sonra yani takımca çok güzel maç çıkardık. Rakip de iyiydi ama biz daha iyiydik. O yüzden maçı galip geldiğimizi düşünüyorum. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Kısa konuşacağım. İki maçtır güzel bir oyunla galibiyet alıyoruz. Bütün takım arkadaşlarıma tebrik ederim. İnşallah bütün maçlarımızı yeneceğiz.
Bugün de güzel bir maçtı. Her zaman gibi gene faul oldu. Sarıyı da aldık. Yapacak bir şey yok. Hak ettim. Hak ederek de aldım.
Ben de.
Ben buradan yine birine selam söyleyeyim. Ece ablama selam söyleyeyim. Hiç arayıp sormuyor. Böyle bir şey olamaz.
Kim o?
Bu kadar. Ben de bir şey çek. Güzel bir galibiyetti.
Ablası.
Tebrik ederim ben.
Bugün benim ilk maçımdı. İlk maçımda güzel bir gol attığımı düşünüyorum. Takım olarak çok iyi oynadık. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Bundan sonraki maçlarımızda da tüm herkese başarılar diliyorum. Hayırlısı olsun.
Ben de takım arkadaşım Onur Bora'ya buradan selamlarımı yolluyorum. Onur, seni özledim. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Bugün çok güzel bir galibiyet aldık. Rakibin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.